Evet, soda tekliyoruz. Part iki çok istendiği için bu sefer evet son e, double olarak yapacağız.
Part son.
İki ben, iki Göktuğ içecek. E, olacaklardan biz sorumlu değiliz. Tekrardan söylüyoruz. Aşkım aç bakalım.
Midesi bulananlar lütfen çıksın.
Başlayalım. Bir de bunlar buz gibi. Oha!
Bu sefer daha hızlı içeceğim. Prensesi dedirtmeyeceğim.
Şu bir prenses.
Of, nasıl içiyor bunu insanlar ya?
Aa, çok kötü oldum.
Bu geğirtmez.
Kusacağım aşkım.
Dur.
Kusacağım. Gözümde geğiriyorum. Nasıl içtim ben? Ay göz. Göktuğ da bitirdi.
İki tane içilmez. Bu ne ya? Dur bana dokunma.
<laughs> Kusma sakın. Ay.
Çok kötü oldum ben. Atam özür dileriz ya. Yazmayın yorumlarda.
Geğir.
Yapma kusarım. Yapma yapma dur. Acı çekiyoruz yemin ederim biz ya.
Akşam yediğim yemek yemek boruma geldi. Ay. Ah. Ay. Yemin ederim sırf istediğiniz için bu ikincisini çektim.
Çok ayıp oldu. Çok ayıp oldu, çok ayıp oldu, çok ayıp oldu.
<laughs> Bence. Ay. Ya. Aynı anda bir senfoni yapsaydık şurada ya.
Kaybettim. Senfoni yok, benim tuvaletim geldi yemin ederim bunun yüzünden.
Ne alaka ya?
O baskı buraya gelmedi benim, aşağı gitti.
Ay yok.
Sıkma kendini, osuracağım.
Siz de evde denemeyin.
Bay bay.
Bay bay.